Cezayı seviyor muyuz? Ben de çok seviyorum. En çok cezanın neyini seviyorum biliyor musunuz? Aslında ceza bütün gençlere güzellikleri anlatıyor. Birinci sıra mesela özgür olmayı anlatıyor, değil mi? Özgür olmayı herkes seviyor mu? Peki hiçbir genç, hiçbir genç sesinin kısılmasını kabul eder mi? O kadar. İşte hem güçlü olacağız, hem cesur olacağız, hem özgür olacağız, hem de bu Gençlik Bayramı haftasında Atatürk'ün bize emanet ettiği Gençlik ve Spor Bayramı'nda başarılı olmak için büyük hedefler koyacağız. Gençler, sizi çok seviyoruz. İyi eğlenceler. Hepinizi kucaklıyorum. Hepinizin ailelerine selamlar iletiyorum. Yolunuz açık olsun. Hepinizi çok öpüyorum. İyi eğlenceler.
Bana yollarsın.